Demiş icabe anil esile ecib anil esilel atiye müstainen bima tesma'u ya da bima beynel kavseyni kema fil misal. Şimdi bu alıştırmamız bizim soruları cevaplama alıştırması. Cevapla aşağıdaki soruları kullanarak bima tesma'u yani duyduğunu kullanarak duyduğun şeyi. Eğer dinleme yapıyorsak burası ama dinleme yapmıyorsak da müstainen kullanarak neyi? Beynel kavseyni parantez içinde verilenleri kullanarak demiş. Şimdi hemen bir bakalım. Mesela örneğimize bir bakalım. Burada ne diyor? Kemmilen tebadu et-taif an Mekketel mükerreme. Parantez içinde de ne verdi? Hamsine. Kaç mil uzaklık? Taif ve Mekke. Yani Taif ve Mekke arasındaki uzaklığı sordu. Bakın burada şurayı alıyorum. Değil mi? Tebadu et-Taif hamsin milen an Mekketel mükerreme. Yani bakın şu araya Taif'ten sonra parantez içinde verileni koydum ve milen koydum. Daha sonra an Mekketel mükerreme dedim. Hemen bakalım bir de ne diyor? Kem şehren estağraka sefer. Yolculuk kaç ay sürdü? Ne kadarmış? İşrine, yani 20 ay. Mesela burada da ne demem lazım? İstağraka sefer işrine şehir demem gerekiyor değil mi? 20 ay sürdü. İkinci sorumuz kem sa'a teahharat et-taira. Uçak kaç saat gecikti? Beyne kavseyni ne demiş? Hamsete aşra. Aşra. Evet, hamsete aşra. Yani 15 saat. Ve çevirisini yapayım. Siz cevaplayın. Kem yevmen istemerre ardul mesrahiye. Sittine. Kaç gün devam etti tiyatro oyunu? Tiyatro gösterisi kaç gün devam etti? Ne kadarmış? 60. Peki Erba ne diyor? Kem kademen irtefea el hait. Duvarı sordu.
Duvarın yüksekliğini soruyor arkadaşlar. Kademen dediği burada İngilizce'deki feet oluyor ya, hani onlar da biliyorsunuz ölçü birimi daha farklı. Burada da hamsete ve işrine yani 25. Peki kem amen kadayte fiddirase, kaç yıl geçirdin eğitimde? Yani kaç yıl bir süre eğitimde harcadın demek istiyor. Selase aşrar. Yani 13 sene. Peki kem dakika intazarte filmatar, kaç dakika havaalanında bekledin? Selasine 30 değil mi? 30 dakika. Evet, tahvil. Burada tahvil dediği dönüştürme. Yani bir şeyden bir şeye dönüştürüyoruz. Havvil el cümel atiye kemafil misaleyne. İki örnekte olduğu gibi dönüştür aşağıdaki cümleleri diyor. Peki nasıl dönüştüreceğiz? Hemen bir bakalım. Mizenetuhul mescid aliyetun. Bakın burada mizenetuhu dediği şeyi mizan minarelerini kastetti. Değil mi? Minaresi yüksek diyor yani. Bakın burada el mescidu başa getirdim. Mizenetu hu. Bakın şuradaki mizenenin sonuna da hu zamiri getiriyorum. Yani mizenetuhu aliyetun. Burada mesela niye dikkat ediyorum arkadaşlar? Bakın burada mizenetuhu hu, neden hu? Çünkü mescit değil mi? El mescit. Yani müzekker olduğu için burası hu oldu. Yani şurası sizi yanıltmasın. Burası niye müennes? Bakın burası müennes çünkü. Peki ikinci örneğimiz mesrahul medreseti muzdahimun. Okulun tiyatrosu kalabalıktır. Değil mi? Aslında cümlemiz böyle. Bakın burada da el medresetu mesrahuha muzdahim. Okul tiyatrosu kalabalıktır oldu. Burada da bakın el medresetu müennes. O halde mesrahuha. Çünkü buradaki ha el medreseyi kastediyor. Buna dikkat edin. Yapıyorum. Et-taif fakihetuhu lezize. Değil mi? Bu şekilde söylemem lazım. Üçü de yapayım. Üçteki müennes çünkü. Ardul mesrahiye mustemirrun. El mesrahiyetu arduha mustemirrun. İkinci cümlemiz ardul mel'ab cahizetun. Burada.
Sahanın alanı hazır. Hazırdır dedim. Erba'da şevari Riyad vasiyatun. Riyad'ın caddeleri geniştir. 5. Hamse eşcarul hadika hadra. Bahçenin ağaçları yeşildir. Sitte hucuratul müsteşfa nazifetun. Hastanenin odaları temizdir. Bakın burada da mel'ul fira yani boşluk doldurma alıştırması. Bizden ne istiyor? İmlagal firaga bisigatil münasibeti lil fiil ellezi tahtehu hat kema fil misal. Boşluğu doldur. Uygun siga ile, yani uygun form ile, fiilin uygun şekli ile. Hangi uygun şekil, hangi fiil bu arada? Lil fiil diyor ya bakın. Ellezi tahtehu hat, yani altında çizgi olan fiilin uygun halini, tabi zaman olarak uygun halini boşluğa koy demiş. Şimdi bakın burada ne diyor? Ebu Bekir zara el muthaful vatani ve ente hel nokta nokta el muthaf. Şimdi burada altı çizili fiilimiz zara, değil mi? Dolayısıyla bakalım şimdi bak ente dediğine göre o zaman burayı zurte yapacağız. Ebu Bekir zara el muthafel vatani ve ente hel zurte el muthaf. Peki burada ne demiş? Ebi aşe fi hadihil mezraati ve nahnu aydan nokta nokta fiha. Bakın burada nahnu var, yani biz. Ebi babam, yani huve. Bakın aşe. O zaman bizim burada ne yapmamız lazım? Nahnu'ya göre fiil çekimi yapmamız gerekiyor. O zaman ne diyeceğim? Nahnu işna fiha demiş oluyorum yani. Evet bakın yani bizim şuraya işna dememiz gerekiyor. Bakın buradaki fiiller mesela ikincide tafe kullanmış. Üçüncüsünde kale, değil mi? 4 gabet, 5'teki sara, 6'daki de namu. Yani bakın hepsi bunların Ecvef fiiller, ortası boş fiiller bunlar. Bunların fiil çekimini yapacağız. Mesela ikincide bakın ente demiştim. Burada tafi fiilini ente'ye göre çekimini yapacaksınız. Ya da bakın burada kale, değil mi? Burada da ene var. Değil mi? Kaleyi ene'ye göre çekimini yapıp buraya koyacağız gibi. Peki anlamlarına da bir bakalım. Ahmet tafe bi kâbetil yevme ve ente biha ems. Ahmet dolaştı diyor Kabe'yi bugün el yevme. Sen dolaştın onu dün demiş oluyorsun burada. Peki sadıkı kale ra, evet ödevle ilgili demiş oluyor buradaki fi. Ödevle ilgili fikrini söyledi. Ben nokta nokta aynı şekilde değil mi? Ya da ben de. Ben de fikrimi söyledim demiş oluyoruz. Peki Zeynep gabet anit ders ve ente nokta nokta anhu. Zeynep gabet yani yoktu derste ve sen, bakın andan sonra hu geldi. Hu derse gitti burada. Sonra ehuke sara tabiben ve ente mühendisen. Kardeşin doktor oldu. Sen mühendis oldun diyoruz burada. Ettullabu namu ceyyiden ems ve ene nokta nokta ceyyiden kedalike. Öğrenciler uyudular. Dün iyi uyudular. Ben de iyi uyudum. Ben de aynı şekilde uyudum. Değil mi? Bu şekilde bir çeviri yapabiliriz. Yani bu alıştırmamız gördüğünüz üzere burada verilen fiilleri şahıslara göre, değil mi? Bakın bir de nahnu, iki de ente, 3 ene, enti, ente, ene. Bu şekilde çekimini yapmamız gerekiyor. Sayfa 87'ye geldik. Bakın buradaki alıştırmalar yazılı alıştırmalar. Tedribat kitabiye yazılı olarak yapacağız. Birincisinde tedrib, şefehi, rakam. Evet.
Bu daha önceki derste işlediğimiz bir alıştırma vardı, değil mi? 4 numaralı bu alıştırmayı defterine yaz diyor. Yani bu sayfanın amacı bize yazmayı öğretmek, yazıda bizi geliştirmek. Hemen ikincisinde mel ul fera, boşlukları doldurma. Ne diyor? İmlâgal fira fi kul cümle mimma yetti bi kelimeti münasibetin mimma yetti sümme irca ile ders vahid ve işrin. Boşlukları doldur. Her bir cümlede mimma yetti, yani aşağıda gelen. Sonra ne demiş? Kelime münasibe, uygun kelimeyle boşlukları doldur. Hangi uygun? Sonra tabii gelen diyor, değil mi? Mimma yetti. Sonra dön. 21. derse dön. Yani burada sana diyor ki buradaki cümlede boşluklar var. Bakın bu boşlukları burada da kelimeler verdi. Bunlardan uygun olanları buralara yerleştir diyor. Hemen kelimelere bakalım. Dahil içinde, halfe arkasında, havle çevresinde, etrafında, vasate ortasında, fevka üstünde. Peki tufna bimelabisil ihram nokta nokta el Kabe. Tavaf ettik ihram elbiseleriyle. Bakın burası havle olur, değil mi? Yani Kabe'nin etrafında demek istiyoruz. Peki isnan intazartu bi hakaib sefer nokta nokta el matar. Bakın burası da dahil olur. Yani bekledim. Valizimi diyor. Valizi bekledim. Valizleri bekledim diyebilirim şurayı. Hakaib sefer. Çantalar, yolculuk çantaları. Tabii yolculuk çantaları değil. Değil mi? Valizler. Valizleri bekledim. Nerede? Havaalanının içinde. Diğerlerini size bırakıyorum. Mesela vada al üstaz el kutube nokta nokta et tavile. Hoca kitapları koydu masaya. Peki erba la takif nokta nokta eşşari'i durma cadde. Değil mi? Buraya ne gelecek? Etti el musallune es-salate nokta nokta el imam. Burada kıldılar. Değil mi? Namaz kılanlar eda ettiler. Neyi? Namazı imam. Değil mi? Buraya bunlardan bir tanesini getirip koymamız lazım.
Peki burada tertip efkar, burada verilenleri düzenliyoruz değil mi? Düzenleme alıştırması bu. İkra el efkar el atiye, efkar el atiye aşağıdaki fıkra düşünce ama burada efkar düşünce olmaz, cümle değil mi? Aşağıdaki cümleleri okuyun. Sonra reddip düzenle diyor. Neye göre? Vurudiha yani has vurudiha finnas yani parçada veriliş şekline göre düzenle. İrca ila ders vahid ve işrin. 21. derse dön. Şimdi oradaki dersi okuyacağız arkadaşlar, değil mi? Bunlardan hangisi mesela birinci cümle olmalı, sonra hangisi olmalı şeklinde bunları düzenlememiz lazım. Şöyle hızlı bir şekilde cümlelere bakalım. Ziyaretu Burcu Riyad, değil mi? Riyad kalesini ziyaret. Peki burada ne demiş? Es-salatu bi mescidi Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz camisinde namaz. Resul sallallahu aleyhi ve sellem camisinde namaz. Değil mi? Böyle diyebilirim. Es-sefer ila Gana. Gana'ya yolculuk. El-vusul ila Cidde ve ziyaretuha. Cidde'ye varış ve Cidde'yi ziyaret. Bakın buradaki ha Cidde'ye gitti. Es-seferu ila masif et-Taif. Yolculuk nereye? Taif Masife. Masif şeyde yazlık değil mi? Yazlık bölge. Taif'te yazlık kısma ziyaret de diyebilirim. Yolculuk diyebilirim. Ul umre fi Mekketel mükerreme. Şimdi mesela bunların hangisi birinci cümle olabilir? Değil mi? Sonra hangisi ikinci cümle olabilir? Bu şekilde cümleleri sırayla buraya yazıyoruz. Peki burada bakın telhis muvecceh, özet. Bu özetleme kısımları burası. Ne diyor? Uktub icabat kamile anil esilel atiye. Aşağıdaki sorulara tam cevaplar yaz. Kevvin oluştur fıkra la tezidu an hamsin kelime. Bir kelimeyi aşmayacak şekilde bir paragraf oluştur. Sonra ne diyor? Bir rabıt beyne icabatek, yani cevaplarını birbirine bağlayarak diyor. Yani cevaplarını birbirine bağlayarak 50 kelimeye geçmeyecek bir paragraf oluştur. Tamam, hemen sorulara bakalım. Aslında bakın burada meta vasaltum matara Cidde. Yani Cidde havaalanına ne zaman vardınız?
Değil mi? Mesela burada ukimtum fi Mekketel mükerreme, Mekke'de kaç gün kaldınız, ikamet ettiniz? İlâ eyne safertum ba'de zalik. Bundan sonra nereye gittiniz? Maza fealtum fil Medine münevvere. Medine'de ne yaptınız? Maza zurtum fi Riyad. Riyad'da nereyi ziyaret ettiniz? Yok, evet, maza ne zurtum. Evet, neyi ziyaret ettiniz? Kem yevmen setebkune fi Riyad. Riyad'da kaç gün kaldınız? İlâ eyne setusafirune ba'de dalik. Bundan sonra nereye gideceksiniz? Bunların böyle tek tek cevaplarını yazıyorum. Daha sonrasında araya işte vav bağlacı getirebilirim. Sümme getirebilirim. Yani bildiğim bağlaçlarla bunları bağlaya bağlaya güzel bir şekilde bir kompozisyon oluşturuyoruz. Bakın burada da tabir muveccih bitaka. Değil mi? Burada bir kart yazımı var. Ne diyor? Hadihi bitaka min Ebi Bekir ila validihi. Bu kart Ebu Bekir'den babasına. Fiha aşra kelimat nakısa. İçinde 10 kelime eksik. Ait kitabe el bitaka mea ikmaliha bil kelimat el münasibe minel kaime elleti tahteha. Şimdi tekrar yaz diyor burada. Kartı tekrar yaz. Neyle birlikte? Tamamlayarak diyor. Eksik, uygun kelimeleri listeden. Peki hangi liste? Aşağıda. Yani aşağıda verilen listeden uygun kelimelerle tamamlayarak kartı tekrar yaz. Bizden bunu istiyor. Önce kelimelere bakalım. Anne, es-sebt, cumartesi, sallaytu, namaz kıldım. Elbitaka, kart, elmasif, yazlık yer, el umre, umre, el mükerreme, zaten Mekke'tel Mükerreme diye geçiyordu biliyorsunuz. Burç, kale, El Münevvere, Medine Münevvere diye geçiyordu. Bakalım. Validi el Aziz, ektubu hadihi nokta nokta min er riyad bade en vasaltu ileyha minel Medine nokta nokta elleti nokta nokta fiha bi mescidi Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi bakın bu biri hemen ben söyleyeyim. Ektubu hadihil bitaka olacak. Minel medineti münevvere.
Burada da Mescid-i Resul dediğine göre burası da ne olacak? Sallaytu olacak. O zaman diğer boşlukları size bırakacağım. Ama şöyle bir okuyalım. Es-sura, fotoğraf, elleti, alel bitaka, li, fotoğraf, hangi fotoğraf? Karttaki. Değil mi? Karta demek ki bir fotoğraf ekledi. Li, nın. Değil mi? Er-Riyad, ellezi şahettu, min fevkihi. Riyad, Riyad'ın nokta nokta değil mi? Riyad'ın nokta noktası. Yani buraya Riyad'a ait bir şey gelecek. Sonra hangisi? Gördüm, gördüğüm. Fevkihi üstünde. Üstünden nokta nokta er-Riyad kulleha. Yani Riyad'ın tamamı. Sonra kuntu kadvasaltu cidde yevme nokta nokta. Varmıştım Cidde'ye şu gün. Buraya bir gün adı gelecek. Ve minha safertu illa Mekke nokta nokta. Oradan gittim Mekke. Ve eddeytu nokta nokta ve elhamdülillah. Ve eda ettim, yaptım. Allah'a hamdolsun. Sümme zehebtu ile Taif dalike nokta nokta el cemil. Sonra Taif'e gittim. Tehiyati leke ve ila nokta nokta el kerime ve ila ahi Ahmet. Tehiyati selamlarım ne diyor sana? Nokta nokta kerime değil mi? Saygıdeğer ve kardeşim Ahmet'e. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi İbnikum Ebu Bekir. Bu şekilde de kapanışını yapıyor. Evet, bu kalan boşlukları bu şekilde doldururuz. Evet arkadaşlar, bir dersin daha sonuna geldik. Yeni dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bakalım. Validi el aziz ektubu hadihi nokta nokta min er-riyad bade en vasaltu ileyha minel medine nokta nokta elleti nokta nokta fiha bi mescidi Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi bakın bu biri hemen ben söyleyeyim. Ektubu hadihil bitaka olacak. Minel medineti münevver.